Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba sevgili ikizler ve yükselen ikizler arkadaşlar. Ee, size Mayıs ayının genel gündemleri, gökyüzü hakkında şöyle bir bilgi verelim. Nelere dikkat edeceğiz, neler güzel, neler e, riskli olabilir diye e, biraz tüyolar vermeye geldik. E, yılın e, en iyi aylarından bir tanesi. E, gerçekten hani böyle bir balık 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 koç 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 biraz hani e, bizi önce bir e, daralttı bunalttı, sonra da bir işte aksiyon almaya kalktık alamadık falan. Şimdi biraz daha boğaya doğru geçiyor gökyüzü. Rahatlayacağız. Mayıs ayı e, diğer aylardan çok çok daha güzel bir ay. Belki de senenin gerçekten e, en iyi e, ayı. Şeylerde e, yıllık yorumlarda da zaten bundan bahsetmiştik. E, bir tek şey var, <laughs> sıfır derece Koç ile giriyoruz ayın ilk gününde. Bu da bizi biraz cahil cüheyla, haydi koşalım, haydi gidelim diye at gibi bütün ayın içine daldırabilir. İkizler de heyecanlıdır değil mi? Çabuk kapılabilirler buna.
Ee, öyle e, bir kere yani sıfır e, derece Koç e, zaten Mars enerjisinin en yoğun olduğu bir burç. Bir de Mars'ın da bu derecede olması dür- dürtüsel olarak bir kere bir şeyler yapmak isteyeceğiz. Yeni başlangıçlar isteyeceğiz. Yeni şeylere başlamak isteyeceğiz. Kendimize hiçbir şey yoksa yeni mücadele alanları yaratmak isteyeceğiz. E, hızlı ve hareketli olacak bir Mayıs ayı olacak. E, Mars'ın birazcık bu noktadan uzaklaşmasını beklemek yeni başlangıçlar için doğru olur. Çünkü sıfır Koç noktası yoğun bir Mars enerjisi taşımakla beraber yeni başlangıçları dürtüklemekle beraber en çok hataya açık olduğumuz yerdir. En acemice hatalar yaptığımız yerdir. O yüzden çok dikkatli olmakta yarar var. Ee, bu ay içinde, Mayıs ayı içinde bir kere e, Jüpiter İkizler Burcu'na geçecek. E, bu da ikiz, tüm e, ikizler için Güneş de tabii ki e, onların burcuna geçecek. Ve burada da bir e, yani daha önce on ikinci evlerinde bir Güneş-Jüpiter kavuşumu yaşayacaklar on dokuz Mayıs'ta. Hemen akabinde de e, Güneş'in ve e, gene Jüpiter'in burç değiştirmesi, İkizler Burcu'na geçmesi önemli bir görsel hareket. Çünkü E, zaman yöneticisi dediğimiz Jüpiter'in ve Satürn'ün özellikle bunların burç değiştirmeleri zaten uzun süre bir burçta kaldıkları için biri bir yıl, biri iki buçuk yıl gibi e, hayatlarımızda da yeni bir takım döngüleri ve yeni başlangıçları o burç konusuyla ve ev konusuyla ilgili önemli gelişmeleri e, bize beraberinde getirecektir. İkizler Burcu bu konuda onlara, e, Jüpiter onlara hem şans verecek hem pek çok konuyu büyütme ve geliştirme imkanı verecek. on ikinci evlerinde bir e, Mayıs'ın ilk günlerinde sekiz Mayıs'ta bir e, yeni ay yaşayacağız, e, Boğa Burcu yeni ayı. Bunu on ikinci evlerinde yaşayacaklar. E, psiko-, yeni, e, bir takım psikolojik, e, kendi iç dünyalarında yeni bir takım şeylerin tohumunu atmak için çok iyi bir zaman.
E, kendi düşünceleriyle ilgili, psikolojileriyle ilgili yeni başlangıçlar adına güzel bir zaman. E, yeni fikirler üretmek, e, özellikle mesela finansla ilgili konularda bir takım planlar e, hazırlamak, yeni hazırlıklar için de güzel bir zaman. Sen neler söylersin Esra?
Evet, e, akılları, fikirleri, duyguları uzaklarda, bir uzaklaşıp gitmek e, hevesleri var içlerinde ikizlerin. E, ama hani mümkün olur mu? Çünkü Plüto da orada arkadan e, şey yapıyor, bir retro hareketine girecek. Oraları zorlayacaktır. Eğer üniversitede okuyan bir e, yükselen ikizler arkadaşsanız biraz zorlu bir döneme girdiğinizi, fakat bu dönemde sağlam durursanız E, ve iyi atlatırsanız e, arkasından gerçekten bundan çok güçlenerek çıkacağınız, yani e, üniversitede işte hazırlık öğrencisi olarak girdiğiniz bir yerden profesör olarak çıkabilirsiniz. Bu zorlar ama e, sonunda da yani sizden bir bir şeyler yapar yonta yonta. E, bu süreci iyi değerlendirin. Bu bahsettiğim böyle yedi sekiz yıllık uzun bir dönem, böyle bu ayla ilgili değil bu arada. <laughs> Sevinmeyin, öyle bir ayda olmuyor o işler. Ee, yani şeyleri, bilinçaltları artık hani Uranüs falan da orada bir böyle e, zaten ikizler inişli çıkışlıdır. E, Uranüs de biraz oraları dalgalandırıyor. E, ama e, Güneş orayı aydınlatır, Venüs oraya aydınlatır, iyi gelir. E, bu e, şey enerjisi bizi, balık enerjisi bizi yordu. E, hava gruplarını, ateş gruplarını çok yordu, yıprattı yani, e, zorladı. Çünkü hani biz bunu e, tolere etmekte e, zorlandık biraz. Hani topraklar ve e, su grubu daha iyi karşılıyor, daha iyi absorbe ediliyor. Ama hava grupları ve e, yani ikizler de bir hava grubu, e, ateş grupları çok şey yapamıyor, uyum sağlayamıyor. Şimdi bu bir kere Mars sıfır derecede olsa e, en azından balıktan çıktı, koça geçti. Yani balıkta hep böyle bir hülyalı, hayalli, e, yapmak istiyorum ama yapsam mı, yapmasam mı, ay yatsam da rüyada yapsam yetmez mi falan gibi bir hava vardı.
Aynen.
Koç artık aksiyon, e, aksiyon alacak mutlaka. Sizin e, nerede e, on birinci evde giriyor sevgili yükselen ikizler arkadaşlar, kendinizi e, şey yapmış bulabilirsiniz. Ne bileyim işte gidip bir gemiye Greenpeace diye kendinizi <laughs> zincirlenmiş bulabilirsiniz. Bu yüzden temkinli olmanız lazım. O Mars'ın dürtmelerine çok da iyi gel, şey yapmayın, peşine düşmeyin çok fazla Mars'ın. Düşeceksiniz de iki kere üç kere düşünün, iyi tartın. E, çünkü sonuçları dönüp baktığınız zaman ah keşke yapmasaydım diyebilirdiniz. Çünkü diyebilirsiniz. Çünkü gerçekten şey bir e, böyle hani çiğ, daha pişmemiş, olgunlaşmamış bir Mars bu. E, hadi yapalım, hadi aa, niye yapıyoruz falan diye sormayan bir Mars. E, Merkür de Koç'ta efendim, e, hani o da e, bir retro yaptı çıktı. O retrodan e, üstü baskılandı, bilmem ne oldu, o da hadi gidelim diyor e, hep beraber. E, bu on birinci ev konularıyla ilgili başka nedir? Kolektif alan, e, arkadaşlıklar, dostluklar, bunlarla ilgili de e, bir takım.
Uzun vadeli e, planlar, beklentileri, genel olarak e, hayatla ilgili beklentileri, planları.
Buraları, e, hayallerinizi falan biraz e, hani Şiron da oradan geçiyor. Biraz sizi üzebilir, yıpratabilir. Bu konuda temkinli olmanız lazım. E, başka e, yani
Ee, şöyle yirmi üç Mayıs'ta bir e, karşı evlerinden bir e, dolunay alacaklar. E, burada şimdi yöneticisinin de konumuna baktığımız zaman e, biraz böyle belki gizli kapaklı e, konuların ortaya çıkması, e, ilişkilerde eğer krizli giden bir takım ilişkiler varsa, sorunlu bir takım ilişkileri varsa e, bunların da sonuçlandığını e, görebilirler. E, ama zaman öyle bir şey ki zaten e, sonuçlanması gereken şeyi bize sonuçlandırıyor. Bunda da bir hayır vardır e, demek gerekiyor. Bu sadece e, ilişki anlamında değil, bir takım anlaşmaları olabilir, e, bir takım sözleşmeleri olabilir. E, yani karşılıklı olan e, her konuda e, sadece kendileri değil, karşısındaki her insanla olan ilişkilerinde bu dönemde Mayıs ayının sonrasında, ikinci yarısında ve son haftasında özellikle iyi yönetmeleri gerekir. E, biraz yorulabilirler bu dolunay sırasında ama e, sonuç almak adına da e, iyi ve hayırlı olacaktır. E, gelen her şeyi de e, temkinli karşılamak ve e, hayrımıza olduğunu da düşünmekte yarar var.
Evet ama zaten hani böyle bir şey, bir sonlanma deyince illa da korkmayın. Yani e, bir belli bir durum, mesela yedinci evde bu bahsedilen dolunay, belli bir durumun sonlanması, bir nişanlık evresinin sonlanması mesela, hani başka bir bir şey de olabilir ya da işte flört evresinin sonlanıp nişanlılık evresine de geçmesi geçmesi e, olabilir.
Tabii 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 ki tabii ki.
Bu tip bir şeyler de verebilir. Haritaya göre değişir.
Aynen.
Sonlanma deyince e, illa ki hani korkmaya, e, işte bir şeyler bitecek, aa ilişkim bozulacak, vay evliliğim bozulacak falan gibi şey yapmayın. Her zaman bu anlama gelmez. Evet, böyle bir şey vaat edebilir ama haritaya göredir.
Hayır, tabii ki. Aynen yani e, dediğin gibi hani evet bir e, sonuç alacaklar bir kere.
Korkuyorlar.
Yani bir ilişkinin sonucunu alacaklar. Belki bir ilişkiyi bitirmek ve sonlandırmak istiyorlarsa bunun için en doğru zaman. Ha yok e, belki dediğin gibi nişanlık evresi ya da flört evresi sonlanacak da bir evliliğe doğru e, adım atacaklar. Görünür olacak o ilişki bir e, imzaya gidecek. E, Bu da olabilir. E, iyi olan ya da kötü olan bir şeyin sonlanması. Yani sonlanma deyince illa e, şey değil, e, illa böyle kötü ve krizli değil. Biraz evet e, krizli bir dolunay olabilir yöneticisinin pozisyonundan e, dolayı. Ama e, yani kavganın da sonunda bazen e, barışmak olabiliyor değil mi? Yani illa e, kötü yorumlamamak lazım.
Tabii ortaklıklarla ilgili bir takım değişikliklere gitmek e, isteyebilirler.
Aynen öyle, aynen öyle. Aynen öyle.
Falan bir sürü şey.
Sonuç sonuç almakla ilgili. Birçok uğraştıkları, zorlandıkları bir konuda konunun sonucunu ve neticesini elde etmekte e, o yaptıkları mücadelenin sonucudur zaten. Son, mücadelenin sonlanmasıdır yani. Böyle de bakılabilir.
Evet.
E, detay tabii ki kişisel haritalarda gizli.
Bunu da uyarabiliriz.
Biz çok genel bir yorum yapıyoruz.
E, ne konuda uyarabiliriz? İşte trafikte dikkat edin. E, hani o Mars'tan kaynaklı. E, fevri ve aceleci kararlar alıp hemen uygulamaya geçmeyin. E, eğer ki e, narkoz almanız gereken falan bir durum varsa e, bunu mutlaka e, hani bir astrologdan falan bir e, zaman alıp yapın. Çünkü e, Neptün'le ilgili bir takım e, sıkıntılar olabilir.
Bu dönemde evet.
Neptün Neptün hani zehirlenmelerle, narkozla da ilgilidir.
Evet. Evet.
Yediğinize içtiğinize mantardır, bu tip şeylerdir. Hani bir de bahar. E, dikkat edin, hep e, sürekli e, bu risk içeren bir şey bu dönemde. E, bunu da bilin.
Kalabalık kalabalık alanlarda, hani daha böyle toplumla e, ilgili to- kalabalık olan e, alanlarda özellikle dikkat etmelerinde yarar var.
E, evet.
on birinci ev oldu.
Bir böyle falan gibi bir şeyler e, yaşayabilirsiniz kalabalık yerlerde. Böyle metroya doğru hep beraber topluca giderken ayağınız burkulabilir falan gibi şeyler. Bu Mars enerjisini de yönetmek için ne yapıyoruz? Spor yapıyoruz.
Evet.
Mars sizin kaslarınızı üzmeden siz kendi kaslarınızı üzüyorsunuz. Onun üzmesine gerek kalmıyor. Bu şekilde e, önlem alabiliyoruz. Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Yok, hayır. Benim.
O e, Boğa burcundaki Venüs oradan çok güzel gülümsüyor bana. <laughs> Gördükçe hoşuma gidiyor. <laughs> İkizlere de gelecek ya, bana da yarayacak, bekliyorum. Evet, e, sizler arkadaşlar, e, size de bize de e, hem kolektif alana hem e, şahsımıza tek tek, izleyenlere de izlemeyenlere de çok güzel bir ay diliyoruz.
Tabii.
Görüşürüz, bay bay.
Hoşça kalın.